Altın bozdurduğu kuyumcunun fazladan ödediği parayı iade ederek alkışlanacak davranış sergiledi. Murat Emre Doğan isimli vatandaş borçlarını ödemek için elindeki altınlarla kuyumcuya gitti. İş yerinde çalışan Sedat Zabun, müşteri Murat Emre Doğan'ın satmak istediği altını alarak hesap yaptı. Zabun hesap işlemlerinin ardından müşterisinin ücretini ödemek için elindeki bir deste parayla yeniden geldi. Kuyumcu saydığı parayı müşterisine verdi. Doğan bozdurduğu altının parasını saymadan cebine koyarak kuyumcudan ayrıldı. Borçlarını ödeyen Doğan daha sonra kuyumcudan aldığı paranın 10.800 lira fazla olduğunu fark edince tekrar kuyumcu dükkanına gelerek fazla parayı iade etti. Yaşanan o anlar iş yerinin güvenlik kameralarına işte böyle yansıdı. KUYUMCU Sedat Sabun meslek hayatında ilk kez başına böyle bir durumun geldiğini belirtti.
Yoğunluktan dolayı dalgınlığımıza gelmiş bir şey yani bu. Daha bu meslek hayatımda daha ilk sefer öyle bir şey olmuştur yani. Bu yoğunluktan dolayı olan bir şey.
Sonrasında neler oldu? Şahıs geldi parayı.
Şu anda arkadaşımız helal süt emmiş. Getirdi, Allah razı olsun. Paramız cebimizde kaldı yani, kimseye bir şey vermedik.
Yanlışlıkla kaç lira fazla vermişsiniz?
10.800 herhalde.
Kuyumcunun fazla para verdiği müşteri Murat Emre Doğan ise kuyumcunun sıkıntı yaşamaması için akşamdan haber gönderdiğini de belirtti.
Burada bir emanet altın vardı arkadaşımızın, onu bozdurduk. Bir iki ödememiz vardı, onları yaptık. Çıktık işe gittik akşam vakti. Orada hesap kitap yapınca bayağı bir yüklü miktarda fazla paranın olduğunu fark ettik. Hesabımıza baktık, 10.800 liraydı. Haber gönderdik arkadaşlar sıkıntıya girmesin diye akşam hesap yaparken. Şimdi getirdik, emanete teslim ettik. Bazı işler yaptım. 80 bin lira kadar bir borcum var. Hani ufak tefek bir şeylerimizi kapatmaya çalıştık bu emanette. Durum o kadar hocam.